Öğretmenler günü kutlu olsun öğretmenlere özel. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenler, öğretmenler. 24 Kasım Öğretmenler günü kutlu olsun. Lay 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 lay.
Bir kez anlatacağım.
24 Kasım Öğretmenler günü kutlu olsun.
Kaptaki sıcak su yeryüzünden buharlaşan suyu temsil ediyor.
La la lay la lay la la lay la lay la la lay la lay la la lay la lay.
Hava yeterli ısıya ulaştığında su buharlaşır ve gökyüzüne doğru yükselir. Tepedeki buzsa atmosferdeki soğuk havayı temsil ediyor.
Öğretmenler günü kutlu olsun, kutlu olsun.
Buharlaşan su soğuk havayla karşılaştığında yeniden buharlaşmaya başlar.
Lay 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 la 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 lay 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 lay.
Su buharı atmosferdeki soğuk havaya ulaşınca su taneciklerine dönüşüyor.
Öğretmenlere özel bugün. Sen de özel günleri kutla, kutla.
Ardından bu su tanecikleri bir araya gelip büyüyor ve yağmur damlaları olarak yeryüzüne düşüyor.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Baş öğretmenlere kutlu olsun öğretmenler.
Su damlaları soğukta buz tutsa.